Özgür abiden mi geldi bu? Abi Özgür abi yardı böyle. Yaptı bir daha böyle. Yer misin kardeşim yaptı. Ya şimdi yesen dert, yemesen dert, anladın mı? Dün nişanlandım. <laughs> 3 kişiyle falan diyormuş. Güzel yemek yapın yeter falan diyormuş. Yemek. Bir erkek ne isterse onu isterim arkadaşlar yani. Monica Bellucci'den ne istenir? Sanat için soyunurum. Sanat için soyunurum. 2 gün sonra Netflix'te görürsünüz beni. <laughs> Çok seviyorum onları. Mesajlarını da elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Merhabalar, ben Oğuz Peçe. Bugün sizden gelen soruları cevaplamak üzere dizilerdeyim. Hadi bakalım başlıyoruz. Arka Sokaklar'la benim serüvenim biraz değişik oldu. İlk bana teklif geldiğinde askere gitmeme 3 gün vardı. O yüzden kabul edemedim. Görüşme yaptık Erler Film'le. Ama 3 gün sonra asker olduğumu öğrendiklerinde onlar da çok üzüldü. Daha sonra askerden döndüm. İşte başka bir projedeydim. Sonra tekrar aradılar. Birkaç kez böyle bir görüşmemiz oldu. Ondan sonra artık burada olmalıyım diye girdik ve devam ettik. Yani spesifik olarak şu diyemem ama Mesut'u canlandırmak isterdim en çok aralarında. Hüsnü'yü de çok isterdim. Onun da komedisi, işte durumlara yaklaşımı falan çok iyi. Bu ikisi herhalde. Nasip, çok mutluyum ben burada. Bakalım yani neden olmasın ki? Hayat. Mutlu olduğum sürece de devam etmeyi isterim. Yani aslında ben bir karakteri canlandırırken işte sevilir mi sevilmez mi diye düşünmüyorum ya. Hani o karakteri ne kadar işte benimserim, ne kadar içselleştiririm, ben ne kadar ona hayat verebilirim. Bunu düşünüyorum. Bu zaten olunca seyirciyle de işte ortak bir paydada buluşunca bence seviliyor. Başta düşünmedim ama öyle bir şey. Evet, o noktada bir fikrim vardı çünkü senaristimiz Ozan Yurdakul çok kalemi güçlü bir abimiz. Romantik komedilerde de çok tatlı sahneler yazıyor. İşte hergele bir erkek, işte tatlış bir kız. Bu zaten bizim halkın da çok sevdiği bir şey. Biz de buna elimizden geldiğince güzel can vermeye çalışıyoruz. Uyumlu da olduk bence. Gittim ilk set günü, ya sanki yıllardır oradaymışım gibi 5 dakika sonra tamam ben buranın adamıyım gibi hissettim. İlk Özgür abiye gittim, abi merhaba ben Oğuz falan diye. Ya bana o kadar içten sarıldı ki muhtemelen o hissettirdi bana bunu. Daha sonra Şevket abinin yanına gittim, işte abi selam ben işte Oğuz falan, tanıttım kendimi. İşte herkesin tamamen evin abisi, babası, işte kuzeni, öyle bir yuva orası. O yüzden heyecanımı 5-10 dakika sonra tamam dedim, hani duruldu. Ya ben o konuda şeyim yani, çok isim hafızam çok kötü. İsim soy isim yazıyorum direkt. <laughs> O yüzden Ece Aydemir diye kaydettim ama Ece ile iyi arkadaşız. Uyumumuz da o yüzden bence yansıyor kamera önünde de. Bu da çok soruluyor. Bu da artık senaristimizin sihirli kalemine bağlı.
Bakalım gidişat nasıl olur? Buldum. Buldum, hatta patlattım da. Yani en sonki röportajımızda patlattım onu. Söyleyeyim mi burada da? Zaten söylendi. Peynir. Peynir görünce midesi bulanıyor, çok saçma. Ama benim kadar güçlü değil onun tiki de. O da peynire böyle şey. Bir de Karslı yani. Peynirin menbaı yani, anladın mı? Hani zorlandığım sahne, zorlanmayı seviyorum bu arada. Ben şeyi de sevmiyorum. İşte dublörlük durumu da sevmiyorum. Mesela bir gün motosiklet, daha ilk girdiğim sezon motor kullanabiliyor musun dediler. Ben de kullanabiliyorum dedim. Ama muhtemelen hani çok da güvenemediler. Ya işte bir şey de olmasın, devamlılığı var diye dublör getirdiler. Abi ben 1.90 boyundayım. Getirdikleri dublör 1.50 falan, 1.60. Yani benim montumu giydirdiler çocuğa. Çok acayip de durdu. Özellikle o günden sonra asıldım. Bir daha dublör gelmesin falan diye. Daha sonra mesela işte araba çarpacak. Bir ilk sezondaki partnerimi işte varsayalım hani kaçıracaklar diyelim. Çok hatırlamıyorum. Ben koşuyorum. Araba böyle geçerken arabaya işte bana çarpıp böyle geçecek. Orhan Hoca da 4-5 kez dedi bana, bak oğlum hani dikkat et, çarpma, kamera açısıyla biz onu halledelim falan. Yok hocam çarpayım ki hani o duygusu da güzel olsun, gerçek olsun. Orada ilk çarptığımda hiç çaktırmamıştım. Şu kolum bayağı bir şey olmuştu. Yemek direkt en ortak özelliğim. Ben de yemeği çok seviyorum, Emre de seviyor. Seyirci de bunu çok iyi biliyor. Hatta kolajlar yapmışlar, ne yedim be Emre diye, habire ağzında kaşık yemek post falan. Ortak özelliğim bu. Başka bir ortak özelliğim işte sevdiklerimizin başına bir şey gelse ben de dünyayı ayağa kaldırırım yani. Taban tabana zıt, birebir işte ben bunu yapmazdım dediğim bir şey bence yok. Hani şimdiye kadar öyle bir şey keşfetmedim Emre'de. Haftaya yayınlanacak olan bir bölüm var işte, Cansu'nun kaçırıldığı bölüm. Oradaki o çaresizlik hissini güzel hissettim. Yani bence o iyi olabilir. Yani iyiler listeme girebilir. Ha, çok var. Mesela Özgür abiyle iki tanesi. Bir tanesi çekimin içinden. Ekip minibüsündeyiz. Ekip minibüsünü çekiyoruz. Orada Özgür abi ve karşımızda kameraman var. Sedat. Sedat sürekli vizörde bir tarafta Özgür abi çekiyor. Diğer gözüyle bana bakıp işte pislik yapıyor yani. Abi benim dalağım bir düştü. Ben toparlayamıyorum kendimi. Tam laf bana geliyor. Lafımı veremiyorum. Hatta onun videosunu da gösteririm daha sonra size.
Hazır. Ver.
Aslı resmiler Murat'ın evine gitmişti abi. Evde yokmuş.
Resmiler Murat'ın evine gitmişti abi.
Hüsnü kaçmıştır.
Kaçmıştır.
Emre aklı varsa teslim olur.
Aklı varsa teslim olur.
Caner'in yanında falansa sonu kötü biter.
Caner'in yanında <laughs> Abi yapma ne olur ya. Çekmiş yan taraftan backstage bir de.
Orada çok dalağım düşmüştü. Covid bitmiş ama hala devam ediyor. İşte kim Covid kim değil belli değil. Öyle bir durum var. Özgür abi de o gün biraz soğuk algınlığı falan durumu var. Yemekten de portakal almış. Bir taraftan diye burnunu böyle çekiyor falan. Bir taraftan o elle portakalı soyuyor. Ben de yanındayım böyle bakıyorum hani inşallah bana uzatmaz falan diye. Abi Özgür abi yardı böyle. Yaptı bir daha böyle. Yer misin kardeşim yaptı. Ya şimdi yesen dert, yemesen dert, anladın mı? Özgür Ozan da yani kalkmış portakal soymuş adam yani. Hürmetten aldım yedim. 2 gün, 3 gün Özgür abi takip ediyorum. Abi iyi misin? Abi bir şey yok değil mi? Hani nasılsın abi? Arıyorum falan. Oğlum iyiyim, sen beni niye takip edip duruyorsun ya dedi böyle. Abi dedim yani merak ediyorum. İşte birkaç kez daha sorunca artık bir noktada Özgür abi patladı. Oğlum dedim niye bu kadar düştün sen benim üstüme falan. Abi dedim Covid misin değil misin onu merak ediyorum artık. Portakalı yedim. Ona göre hani ilaç alacağım ya devam edeceğim hayatıma falan. Öyle bir anım olmuştu. Bunu da unutmuyorum. <laughs> Özgür abiden mi geldi bu? Ha? Özgür abiden değil mi Özgür abi? Özgür abi tabii canım ya. Hepsini çok seviyorum ama Özgür abi çok başka. Yani ona karşı şey hissediyorum böyle hem bir abi baba gibi bir çok büyük saygım var ona hem de işte lise arkadaşı gibi eğleniyorum. Öyle bir güzel diyaloğum var Özgür abiyle. Oyuncu olmasaydım bence aşçı olabilirdim, şef. Marangoz olabilirdim. Dün nişanlandım. <laughs> 3 kişiyle falan diyormuş. Nasip diyelim bunlara. En büyük sebep bence samimiyetsizlik. İnsanlar artık güvenmiyor bence birbirine. Ben çok zor güvenirim. Güvenmem de gerekmez bu arada. Yani herkesin her şeyi yapabileceği fikrindeyim. O yüzden hep böyle bir temkinliyimdir. Yanlışını görürsem fikrim değişir. Ama belli bir süre içerisinde de güvenim oluşur. Başta asla güvenmem. Yani kimisi ben %100 güvenirim zamanla azalır der. Ben hiç güvenmem. Yani her şeyi beklerim ki gol yemeyeyim mantığıyla yaklaşırım. Ondan sonra güvenim oluşur. Başak. Herkesin nefret ettiği burç. Düzen özelliğini taşırım. Temizliği taşırım ama böyle takıntı derecesinde değil. Düzen de şöyle. Mesela her şey nizami olacak gibi bir kaidem yok. Sadece işte elime attığım şeyi attığım yerden bulabileyim. Bunu isterim. O yüzden odam dağınıktır bazen. İşte çok düzenli olmak zorunda değil ama bilirim de nerede diye. Bunu taşıyorum Başak'ta. Bir de disiplin. Yani iş konusunda çok disiplinliyim. Başak'ın bu özelliğini taşıyorum. <laughs> Kim sormuş bunu ya? Olabilir arkadaşlar. Hayat bu. Öyle tabularım yoktur benim.
Güzel yemek yapın yeter falan diyormuş. Emre'ye zaten bayılıyorum. Onun dışında hepsi benim bebeklerim ama Bekle Beni Sevgilim'deki Ali'yi çok sevdim. Yani onu o filmde Ali ile gerçekten sanki işte o süreç içerisinde bir yol arkadaşım varmış da onunla yemişim, içmişim, daha sonra onunla vedalaşmışım gibi bir hüzünlü bir ayrılık oldu benim için. Favorim bence Ali. Babam ben 17 yaşındayken vefat etti. Onunla 17 yıllık bir serüvenim var. İyi bir babaydı. Yani ilgiliydi ama tam bir Türk babasıydı. Yani dengeliydi. Annem tam bir kurban olduğum annedir yani. Tam böyle hani her şeyimde büyük emeği vardır annemin. O yüzden yani hayattaki en değerli varlığın kim deseler başa annemi koyarım. Bir gün bizim bir mısırcı vardı. Her gün işte mahallede belli bir saatte gelirdi. Ben de şöyle U dönüşlü bir sokakta oturuyorum. Oradan girerdi böyle geze geze arka sokaktan sata sata giderdi. Beni de çok severdi. Taşırken sağa sola giderken şunu gözlemledim. Hani sağa sola dönerken üç tekerlekliydi bu. İki arkada bir önde. Şöyle bastırıp çevirirsin ya. Ben de herhalde gitmesi için bastırması gerekiyor diye düşündüm. Çünkü ittim ittim gelmedi. Ben bir bastırdım. Abi kazan da açık. Benim şuradan aşağı bir döküldü. Yandım Allah. Nasıl koşuyorum ama. Nasıl koşuyorum? Meryem teyze var bizim mahallede. Artık o donumu indiriyor benim hani. Yanmasın çocuk daha fazla. Ben çekiyorum koşturuyorum, o indiriyor. Eve gittim işte annem hemen önce bir yıkadı beni soğuk suyla. Sonra doktora götürdük. Allah'tan yanık manık kalmadı da hemen müdahale edildi. Ya çok muzurdum ya. Yani çok muzurdum. Annemin eve gelen arkadaşlarını neler yapardım. Ablamın arkadaşlarını rehin alırdım. Aşık olurdum onlara falan. Büyüklere aşık olurdum hep çocukken bu arada. <laughs> Çok seviyorum onları. Mesajlarını da elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Buluşma da gerçekleştirebiliriz. Neden olmasın? İyi ki varlar. Organize etsinler, haber versinler, buluşalım. Ya şu çok garibime gitmişti. Bir gün çok ağır hastayım, hastaneye gittim. Yani hastalığım da her halimden belli yani. Hani beni görsen direkt yatırırsın. Bağlarsın serum merum ne varsa. Ve maske gözlük var yani o halimle tanıyıp abi bir fotoğraf çekinelim mi? Ama benim hiç dermanım yok. Ben de hiç kırmıyorum. Herkese fotoğraf çekiniyorum. O çok şaşırmıştım. Hani hastane ortamında normalde hani tanımazlar. Maske var, güneş gözlüğüyle gittim falan. Orada tanıyıp fotoğraf fotoğraf çekinmiş. Ben bayağı böyle bir hani bitkin, ne yapılsa yeridir haldeydim yani. Bu çok garipti. Sosyal medyadan da çok enteresan mesajlar geliyor. Onları her yerde söyleyemiyorum. <laughs> Garip şeyler oluyor yani. En büyük deneyimim işte babamı kaybetmek bence. Bir de o yaşta kaybetmek. 17 yaşında üniversite sınavına 3 ay kala kaybettim ben bir de. Yani çok kritik bir dönemdi benim için. Ve babama söz vermiştim üniversiteyi kazanacağım diye. Çok şükür bu sözü yerine getirdim. Direkt Monica Bellucci yani.
Wow.
Monica Bellucci benim crush'im ya. Yani kadının timsali bence. <clears throat> Karşılıklı bir çay içsek de olur ya. <laughs> Yani ne isteyebilirim ki? Onun benden neler istediğine de bağlı tabii biraz. Ya taktiği ondan almama gerek yok, boş ver. <laughs> Al Pacino'dan alırım taktiği. Bir erkek ne isterse onu isterim arkadaşlar yani. Monica Bellucci'den ne istenir? Güzel sohbet. Sanat için soyunurum. Sanat için soyunurum. 2 gün sonra Netflix'te görürsünüz beni. <laughs> Emre yine bir hınzırlık yapıyor. Başka bir kıza bir ilgili davranıyor. Cansu bunu görüyor. Cansu'yu görünce, aa Cansu ne yapıyorsun burada falan diyor. Kız orada çalışıyor. O da diyor burada çalışıyorum Emre falan diyor. Sonra kendini affettirmek için sürekli çiçek, ayıcık falan götürüyor. O sahne favorim olabilir. Tabii ki düşünürüm. Yani ben ev hayatını, işte aile hayatını seven bir adamım. Doğru insanla bir gün nasip olursa çok isterim. Doğru insan bence yanındayken tamamlandığımı hissettiğim insan. Zeytinyağı, kekik falan diye başlıyor. <laughs> Yok, aslında çok basic, tipik şampuan kullanıyorum. Sprey, yani saçıma sadece sprey sıkıyorum hani. Kuruttuktan, şekil verdikten sonra sprey sıkıyorum. Arada bir fırsat bulursam işte badem yağı sürüyorum az bir şey. Elime tutup böyle sürüp. O kadar. Başka bir şey yapmıyorum. Sera ile mankenlik yaptığım zamandan tanışıyorum. Çok eskiden üniversite zamanı mankenlik yapıyordum. Defilelere çıkıyordum. O dönem oradan tanıştık. Ve uzun yıllarda devam etti dostluğumuz. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Deli olmadığıma nasıl inandırırım? Filmin benzeri. Zaten bunu <laughs> filmi izleyen arkadaşlar mı sordu bilmiyorum ama sen mi sordun bunu? Vallahi zor olur ya. İşte bunu Ali'de de hissetmiştim zaten. Ya ne yapacağım buradan, nasıl ben hani bir yerden sonra ikna edip çıkacağım falan. Herhalde kaçmanın yolunu arardım ya. İkna etmesi çok güç bir şey çünkü yani. Bir şekilde firar etmenin yolunu arardım. Baktım olmuyor. Hani o süreç içerisinde deli gibi davranıp iyileştiğimi onlara göstermeye çalışırdım. Hiçbir şey görmesinler abi, niye görüyorlar? <laughs> Allah Allah. İlla görecekler mi? Görsünler ya. İnternet geçmişimi de görebilirler. Yani. <laughs> Görsünler yani, ne yapalım? Ne yapalım yani? Kabul edeceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Abi hiçbirimiz tekin tipler değiliz. Şimdi kabul edelim. Hepimizin karanlık bir yanı var. Ben teşekkür ederim. Elinize sağlık.